Gittin. Gelmelerinde gizli gidişlerim varmış, aslında fark edememişim. Uçsuz bucaksız sandığımız bu yol aslında dar bir sokaktan başka bir şey değilmiş. Yan yana gelemeden, elinin sıcaklığı yüreğime işlemeden, gözlerinin maviliğinde boğulmadan gittin. Ne çabuk yoruldun oysa ki. Ben senin avucunun içindeki yollarda kayboldum. Kader çizgileri derlerdi, haklılarmış. Benim kaderim ellerimde çiziliymiş. Sen en çıkmaz yolummuşsun meğer. Ben seni bulmaya çalıştıkça kaybetmişim. Umarsız bir hastalık gibi yayılırken bedenime, seni bir giz gibi susuşlarımda saklamışım. Kelimeler yardım ettiğinde sana derdimi anlatmaya boğazımdan bir düğüm çıkarmışım. Sonra susamadım hiç. Sensizlikle konuştum, ona dokundum. Yağmurlu günlerin ıslaklığını sessiz yaşadım. Hani haberin olursa diye gözyaşlarımdan. Sensiz bu kadar aciz olduğumu görme diye. Hep yağmurlarda ağladım. Aslında gözyaşlarımın yanağımda yaptığı yolu gör istedim. O yoldan bir gün sen de geç istedim. Bir gün uyandığımda sol yanın yansın istedim. Kilitler vurdum gel deyişlerime. Paslı kaldım sessizlik sığınağından. Anlatamadım kimselere, sen gitmeyenimdin bana benden çok yakın bildiğim. Oysa sen gittin. Yokluğuna gebe her geceler, her güneş batışında sensizlik doğurdu. Ben sensizlikten eksildim. Yok oldum günden güne. Herkesi sığdırdın kalbine, bir benlik yer açamadın sadece. Sen gittin. Ben yokluğumu varlığıma armağan ettim. Giderken bastığın topraklara gelişler ektim. Tek mevsim yaşadım ayrılığı, hep yağmur, hep sonbahar. Sensiz cinnetler biriktirip yokluğunun yarattığı kaosla savaştım. Bir gün aralayacağını bilseydim kapımı, bu savaşın kahramanı ben çıkardım. Ama sen, ama sen gittin. Sen gidince şehir, dar geldi bana dünya. Misafir saydım kendime kendimi. Geç oldu artık.
Geç oldu artık. Ben de kendimde çok duramadım, duramadım. Gittim, gittim.